Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün lezzetli bir dondurma tarifiyle karşınızdayım. Bugün muzlu dondurma yapmayı çalışacağım. Yapacağım daha doğrusu. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane kesme tahtası çıkaracağım ama şunun arkasını evet çıkardım. Şunu şuraya koyalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi 4 tane muz kullanacağım. Normalde 5 tane kullanılıyor. Bunları doğramam gerek. Siz 5 de kullanabilirsiniz. Yani fark etmez.
Kestikten sonra da buna yerleştireceğiz. İlk önce soymakla başlayacağım. Allah. Evet, bunları şu şekilde doğradım. Şimdi bu kaba yerleştireceğim hepsini.
Bunun kabukları burada. Şimdi bunu kapatıyorum. Bunları buzluğa atacağız. Evet arkadaşlar, dondurucuda ne kadar duracağını bilmiyorum. Ama ben yine de 2 saat koyacağım. Evet arkadaşlar, koydum. Muzlar donduktan sonra tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, muzumuz dondu. Şimdi ilk önce muzumuzu katıyoruz. Muzları kattım. Şimdi 2 yemek kaşığı pudra şekeri döküyoruz. Daha sonra bir paket krema. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çırpacağız. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, şimdi ben karıştırdım. Bu şekilde oldu kıvam. Eğer 5 muz kullansaydım biraz daha katı ve daha iyi olurdu. Siz 5 muz kullansanız aslında daha iyi olur. Ben 4 muz kullandığım için biraz bayağı sıvı oldu. Evet arkadaşlar, ablam şimdi boşaltıyor kaba. Bunu daha sonra dondurucuya koyacağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi dondurmayı buzluğa koydum. 3-4 saat sonra alacağım. Evet arkadaşlar, dondurmamız oldu. Ben 3-4 saat yaptığımda hala biraz sıvıydı. Yani çok da katı değil, çok da sıvı değildi. Ben bir gün bekletme kararı aldım ve şu an çıkaralı 5 dakika falan oldu. Hemen bakalım kıvamına. Evet, şu şekilde oldu. Kaseye ekliyorum. <laughs> Çok güzel yapamıyorum ama maalesef bu şekilde olacak. Kaşık yamuldu yani. <laughs> Neyse. Biraz köşelerden alalım. Köşeler biraz erik olabilir. Ama ben bunu bir gün bekletince oldu yani. 4 saat sonra yaptığımda yine dediğim gibi katıyla sıvı arasındaydı. Şimdi bu şekilde oldu kıvamı. Yani ben önceden 2 kere de dondurma yapmıştım. Yani olacağını ben biraz düşünüyordum ama benim yaptığım önceki dondurmalar kremasızdı ve önceki yaptığım dondurmaların tarifini unuttum yani. <laughs> Kafamdan yapmıştım. O farklıydı. Kremasız ve pudra şekersizdi. Süt falan konuluyordu herhalde. Şuradan biraz daha koyalım. Yeterli. Tamamdır. Ben bunun üstüne biraz daha çilek koymayı düşünüyorum. Biraz daha derken çilek koyacağım yani. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben bir kaşık aldım ve tadına bakıyorum.
Bu çileksiz de yenebilir. Ama çilekli mükemmel olmuş. Yani anlatamam. Çok güzel. Ben bu çileği kendime normal yemek için doğramıştım ama bunun içine koymak geldi aklıma. Ve bence çok güzel oluyor. Çileğiniz varsa çileğinizle yapın. Bence mükemmel yapıyor oluyor. Hatta karışımı yaparken muzla çileği dondurup ikisini koyabilirsiniz. Ya da benimki gibi böyle yapabilirsiniz. Ya da bunun çileklisini, frambuazlısını istediğiniz çeşidini yapabilirsiniz. Ben sadece muzlu yaptım ve üstüne bu şekilde çilekler koydum. Bence benim yaptığım şekilde daha güzel. Ben bu şekilde daha fazla beğendim. Normal sadece muzlu deneyelim bir de. Muzlu. Muzlu da güzel oluyor ama çilekli olduğun ay konuşamam. <laughs> Çilekli olunca daha güzel oluyor. Yani muza 7 puan veririm sadece tek başına. Ama çilekli 10 puan kesinlikle. Yani güzel olmuş. Ben beğendim. İsterseniz yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.